Bir zamanlar Bağdat'ta ünlü bir marangoz varmış. Ömrünün ahir zamanında çok güzel bir minber oymuş. Ama çok güzel. Sedef kakmalı. Ceviz ağacından. Alımlı mı alımlı. Her gören onun güzelliğiyle büyüleniyordu. Bu güzel minberin namı aldı yürüdü. Öyle ki Bağdat'a her gelen ona gidip şu minberi bize sat, falanca camiye götürelim. Onun verdiği cevap da hep aynı. Hayır diyordu. Bu minber Mescid-i Aksa'da duracak. Ahali şaşırıyor tabii. İyi de Kudüs Haçlı işgali altında. Marangoz yüksünmeden hep aynı cevabı veriyordu. Benim elimden gelen bu. Ben zanaatkarım. Minber yontarım. Bir baba yiğit de çıksın, Kudüs'ü geri alsın, bu minberi de yerine oturtsun. Şöyle böyle derken bu minber hikayesinin konuşulmadığı hiçbir şehir kalmadı. Herkes minberin güzelliğini bire beş katarak birbirine anlatırken aynı hikayeyi 7-8 yaşlarında bir çocuk da işitti. Ama o eserin güzelliğinden ziyade müessirin vasiyetine kulak verdi. Aradan 40 yıl geçti. Ve o minberi durması gereken yere, Mescid-i Aksa'ya yerleştirdi. Diller onu Selahaddin Eyyubi diye andı. Bu işler böyledir. Biz o marangoz misali yeni minberler yontarız. Bizim emanetimizi yerine koyacak er kişiler elbette çıkacaktır.